Yılın plastik ürünler üretici markası sahibini buluyor efendim. Gökçen Grubun iştiraki olan ve Türkiye'nin en büyük otomotiv parçaları tedarikçisi bplas bu kategorideki ödülün sahibi oldu. Ödülünü almak üzere Celal Gökçen'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bursa ve Kocaeli'nde bulunan 7 entegre tesisinde toplam 300 bin metrekare alanda üretim gerçekleştiren bplas, geniş enjeksiyon makine parkuruyla otomotiv başta olmak üzere birçok sektör için üretim gerçekleştiriyor.
Tebrik ediyorum. Tekrardan tebrik.
Efendim tekrar hoş geldiniz.
Celal Bey, tekrardan merhaba.
Evet, tekrardan herkese iyi akşamlar. Beplas'ın benim için önemli bir yeri var. Benim iş hayatımda ilk kurucu ortaklardan olduğum bir şirket. Bugüne kadar sıfırdan başlayıp onu da bir yere getirdik. Bu sene gençler de yavaş yavaş şirketimize katılmaya başladı. 6. nesle devrediyoruz. 161. yılımızdayız.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Dolayısıyla artık gençlere armağan ediyorum ve çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Tebrikler efendim. Sağ olun.
Tebrikler. İyi akşamlar.
Bir daha bir hatıra fotoğrafı çektirelim mi?
<laughs> Peki, buyurun.
Farklı bir ödül ama.
<laughs> Tebrik ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Nice nesiller inşallah.